Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Körfez turunun son durağı olarak Umman'a gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Al Alam Sarayı'nda Umman Sultanı Heysem bin Tarık'la görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özel Sultanlık Havalimanı'nda Umman Sultanı Heysem bin Tarık ve Türkiye'nin Maskat Büyükelçisi Muhammed Hekimoğlu ve elçilik personeli tarafından karşılandı. Öte yandan Umman Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar Özel Sultanlık Havalimanı'na inişinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağına eşlik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan aracından inerken Umman Sultanı Heysem bin Tarık tarafından resmi törenle karşılandı. İki ülke heyetlerinin takdiminin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Heysem bin Tarık görüşmeye geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Umman Sultanı Heysem bin Tarık'la görüşmesinde ikili ilişkiler ve bölgesel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Umman'la sanayiden ekonomiye, savunmadan iletişime kadar birçok alanda işbirliğinin gerçekleştiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Umman'ın Filistin davası başta olmak üzere birçok konuda tutumlarının örüştüğünü, Gazze'de iki devletli çözüm için birlikte çalışacağını ifade etti. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Al Alam Sarayı'nda Umman Sultanı Heysem bin Tarık'la heyetler arası görüşmelere başkanlık etti. Görüşmenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Heysem bin Tarık'ın huzurunda iki ülke arasındaki anlaşmaların imza töreni gerçekleştirildi. Yapılan heyetler arası toplantıda iki ülke arasında toplam 16 belge kabul edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Umman Sultanı'na yerli araba olan TOGG'u hediye etti.
TOGG, Turkish Automobile Enterprise Group. This is
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üçüncü kez DEM Parti'yi kabul edecek. Cumhurbaşkanı 28 Ekim'de DEM Parti'nin İmralı heyetiyle görüşecek.
DEM Parti İmralı heyeti 28 Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde üçüncü kez görüşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Pervin Buldan ve DEM Parti Milletvekili Mithat Sancar'ı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul edecek. Birinci görüşme 13 yıl aradan sonra ilk temas olarak tarihe geçti. 10 Nisan'da Van Milletvekili Pervin Buldan ve yaşamını yitiren Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'den oluşan DEM Parti İmralı heyeti, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığında bir araya geldi. İkinci görüşme ise 7 Temmuz'da Cumhurbaşkanlığında yapıldı. Heyette Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Pervin Buldan ve DEM Parti Milletvekili Mithat Sancar yer aldı. Görüşmede AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ile MİT Başkanı İbrahim Kalın da yer aldı. Görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Türkiye'nin her şehrinde inşa edilecek 500 bin sosyal konut projesinin detayları Cuma günü açıklanacak. Haberi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı duyurdu. Yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da törene katılacak. Tören 2022'de başlatılan İlk Evim projesi kapsamında sosyal konutların inşa edildiği Başakşehir ilçesinin Kayabaşı mahallesinde gerçekleştirilecek. Törende İlk Evim projesi kapsamında konutları tamamlanan ailelere anahtar teslimi yapılacak. Yeni yapılacak 500 bin sosyal konut projesinin örnek dairelerin bulunduğu bölgedeki törende inşa edilecek evlerin büyüklüklerine, ödeme durumuna ve kimlerin faydalanacağına yönelik ayrıntılar açıklanacak. Günlerdir beklenen Merkez Bankası faiz açıklaması bugün yapıldı. Merkez Bankası faiz oranını 1 puan düşürerek %40.5'ten %39.5'e çekti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Başkan Fatih Karahan başkanlığında toplandı. Kurul, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını 100 puanlık indirimle %40.5'ten %39.5'e düşürdü. Ayrıca Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını %43.5'ten %42.5'e, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise %39'dan %38'e indirdi.
Faiz oranlarına ilişkin basın duyurusunda kurul politika kararlarını enflasyonu orta vadede %5 hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede alacaktır ifadelerine yer verdi. CHP'de artık gözler 24 Ekim'de. Özgür Özel'in genel başkan seçildiği kurultayın iptali istemiyle açılan davanın duruşması var o tarihte. 3 ihtimal masada. Olası 24 Ekim senaryolarından birisi mahkemenin kurultayın iptal edilmesi talebini reddetmesi. Böylece mevcut parti yönetimi görevine devam edecek. Yeni belgelerin istenmesi durumunda dava bir kez daha ertelenebilir. Mahkemeden mutlak butlan kararı çıkması halinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun mahkeme kararıyla yeniden partinin başına geçme ihtimali de bulunuyor. Genel Merkez yönetimi yeniden erteleme kararı verileceğini düşünüyor. Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerde bu duruşmada karar çıkmayacağı beklentisi var. Ayrıca genel merkezin tüm milletvekillerine Ankara'dan ayrılmaları yönünde talimat verildiği belirtiliyor. İl başkanlarının da duruşma saatinde parti binasında hazır bulunması bekleniyor. CHP'de son bir senede dava için ön alma amacıyla iki kez olağanüstü kurultayını yapan CHP, olağan kurultay için takvimini tamamladı. İl kongrelerinin bitmesinin ardından duruşmanın yapılacağı 24 Ekim öncesinde parti meclisi de toplanarak olağan kurultay tarihi netleştirilecek. Kurultayın genel kurulda bütçe görüşmeleri başlamadan Kasım sonu Aralık başı gibi yapılması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ara tatile girmesi gündemi bir süredir tartışma konusuydu. AK Parti ve MHP'nin verdiği önerge kabul edilirken, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir hafta sürecek ara tatile gireceği ve bu süreçte meclisteki çalışmalara ara verileceği belirtildi. Meclisin ara tatil kararı sosyal medyada tartışma konusu oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kısa bir ara veriliyor. Meclis Genel Kurulu'nda devam eden çalışmalar sırasında AK Parti Meclis'in çalışma takvimine ilişkin grup önergesi verdi. AK Parti ve MHP'nin evet verdiği önergeye göre Meclis Genel Kurulu gelecek hafta çalışmayacak.
Geçici statüden sözleşmeli personel kadrosuna geçirilen Çalıştay, EYT kapsamında isteği dışında emekliye sevk edildi. Emekli edilen personel işleminin iptali istemiyle dava açtı. Danıştay çalışanı haklı buldu. Talep olmadan emekliye ayrılmanın hukuken mümkün olmadığına karar verdi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde geçici personel olarak çalışan, ardından sözleşmeli idari destek görevlisi olarak atanan personel, yaşlılık aylığı almaya hak kazandığı gerekçesiyle isteği dışında emekliye sevk edildi. Personelin işlemini iptali istemiyle açtığı davayı Mersin 2. İdare Mahkemesi reddetti. Davacı konuyu istinafa taşıdı. Ancak Adana Bölge İdare Mahkemesi de istinaf başvurusunun reddine karar verdi. Personel bu kez de kararı temyiz etti. Temyiz istemini görüşen Danıştay kararı kesin olarak bozdu. Danıştay kararının gerekçesinde personelin emekliye hak kazandırdıkları tarihte istihdamlarına son verileceğinin anlaşıldığı belirtildi. EYT düzenlemesinde yaş koşulu dışında diğer şartların sağlanması ve talep edilmesi halinde erken emeklilik imkanı getirildiği vurgulandı. Talepte bulunmayanların diğer emeklilik şartları sağlamalarının doğrudan emekli edilmeleri sonucu doğurmadığı ifade edildi. Görevine devam etmek isteyenler yönünden resen emeklilik işlemleri yapılmasının söz konusu olmadığı açık olup, davalı idarenin aksi yöndeki iddiasının haklı ve hukuki dayanağı bulunmamaktadır denildi. Okul kayıtlarında yeni dönem başlıyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin önümüzdeki yıl sınırlamayla okul kayıtlarının kapatıldığı bir uygulamayı hayata geçireceğiz sözleriyle duyurdu. Artık okullarda kayıtlar merkezi sınırlamayla yapılacak. Tekin, yani artık taşrada arkadaşlarımız bu tür baskılara karşı karşıya kalmayacaklar. İçişleri Bakanlığı ile bu konuda bir çalışma yürütüp okullarımızla ilgili yaptığımız planlamaların sabote edilmesini, okullarımızda bu anlamda dengesizliklerin ortaya çıkmasını engelleyeceğiz, dedi. Bakan Tekin bazı okulların veliler arasında popüler olduğunu ve velilerin öğrencilerini o okullara kaydettirmek istediklerini söyledi. Adresi o okulda olmadığı halde çocuğunu kaydettirmeye çalışan velilerin baskı yaptığına dair şikayetlerin arttığını belirtti. Bu durumunda bazı okullarda öğrenci yığılmalarına neden olduğunu vurguladı.
Bakan Tekin ilkokullarda ve ortaokullarda derslik başına düşen öğrenci sayısı 20-22 bandında düşmüşken bazı okullarda 37-38 kişilik sınıflar olduğunu, buna karşın hemen yakınındaki bir okulda öğrenci mevcutlarının 20'li rakamların altına düştüğünü ifade etti. Bu kapsamda önümüzdeki yıldan itibaren öğrencilerin okullara kayıtlarının merkezi sınırlamayla yapılacağını söyledi. Bu yeni uygulamayla ilgili bakanlığın çalışmaları devam ediyor. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi Başkanlığında yılın 4. asayiş toplantısı hayata geçirildi. Vali Çiftçi, kentte bulunan kamu kurum ve kuruluşlarına ait yatırım projelerinin detaylarını masaya yatırdı.
Toplam 664 tane yatırım, kamu yatırım projesi mevcut olup bunların toplam yatırım tutarı 117 milyar 784 milyon lira yaklaşık olarak ve 2025 yılı harcama tutarı da %54 civarında. İlimizde yürütülen kamu kurum ve kuruluşlarına ait olan bu 664 tane projenin 121'i tamamlanmış durumda. 418 tanesi halen devam ediyor. 94 tanesi ihale aşamasına gelmiş. 30 tanesi şu anda henüz başlamamış. Bir tanesi de tasfiye edilmiş durumda.
Vali Çiftçi projelerin hangi kurum ve kuruluşlara ait olduğunu belirterek harcama toplamlarını paylaştı.
Yatırım tutarlarına baktığımızda Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün ilimizde 31 tane, Devlet Su İşleri 8. Bölge Müdürlüğü'nün 157 tane, TEDAŞ 4. Bölge Müdürlüğü'nün 224 tane ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin de toplam 69 tane projeyle yüklü yatırımları olduğunu ifade etmek isterim.
Toplantı 5 Bölge Müdürlüğü kurum ve kuruluşunun sunumuyla tamamlandı. İlk olarak Karayolları Bölge Müdürü, ardından Devlet Su İşleri Bölge Müdürü ve İl Milli Eğitim Müdürü söz aldı. PTT Baş Müdürlük ve Kızılay Bölge Başkanlığı'nın sunumlarıyla toplantı sona erdi.
Bütün parklarda, bütün sokaklarda, Erzurum'un her noktasında Erzurum Emniyeti güvenlik ve asayişi sağlama noktasında kararlı.
28 farklı nokta, 456 polis. Verilen mesaj hepsinde aynı. Kentin huzurunu bozanlara müsaade edilmeyecek. Erzurum Emniyet Teşkilatı gece gündüz demeden şehrin huzur ve güvenliği için sahada.
Genel bir uygulamayla 28 noktada 456 personelle tüm birimlerimizin katılımıyla huzur ve güvenliğin devamını ve daha da iyiye taşınmasını sağlamak için çalışıyoruz.
Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı tüm birimlerden 456 polis 28 noktada eş zamanlı denetim yaptı.
Erzurumlu hemşerilerimizin hizmetindeyiz. Bu yönde bütün kural tanımayan, şehrimizde şehrin huzur ve güvenliğini bozmaya çalışan, buna niyetlenen kim varsa bunları bu şehirden söküp atmaya kararlıyız.
Kentte huzur ve güven ortamının daha iyi hale gelmesi amacıyla polis ekipleri denetimlerine devam ediyor. Zaman zaman şok uygulamalar şeklinde yapılan denetimlerde tüm birimlerden polisler yer alıyor.
Erzurum'un huzur ve güvenliği için sahalardayız. Narkotik madde bulunmasına, narkotik madde kullanılmasına, narkotik madde satılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu şehirde trafik magandalarına müsaade etmeyeceğiz. Kural tanımayan kim varsa bizler bunların peşindeyiz.
Erzurum İmam Hatipliler Derneği anlamlı bir projeye hayat verdi. Amaç medrese kültürünü yaşatmak, tarihi medrese hafızasını genç nesillere aktarmak ve medreselerin iklim geleneğini diri tutmaktı. Etkinlik Tarihi Kurşunlu Medresesi'nde gerçekleştirildi.
Erzimler olarak bizler bu medresenin kültürünü yaşatmak, bu iklimi sona ermesini önlemek için, öğrencilerimizin bu iklimi yaşaması için medrese ikliminde müzakereler programını oluşturduk.
Dernek 2018 yılından bu yana medrese ikliminde müzakereler programını gelenek haline getirdi. Program, Milli Eğitim Bakanı Yardımcısı Nazif Yılmaz'ın katılımıyla yeni döneme kapılarını araladı.
Öyle ki Müslümanlar ilk iki asır içerisinde Camileri eğitim merkezi olarak kullanarak müthiş derecede bilim erbabı yetişmiş ve artık ilim öğrenmek için yolculuk yapmaya başlamışlar.
Medrese atmosferini, disiplinli ve iklim anlayışını gençlere yeniden buluşturmayı hedefleyen program, tarihi dokunun sunduğu ruhla birlikte güçlü bir katılım eşliğinde hayat buldu. Özel gereksinimli bireylere istihdam sağlıyor, toplumsal farkındalık ve sosyal sorumluluk alanında örnek bir uygulama olmayı sürdürüyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi yine örnek olacak bir projeye imza atıyor. Erzurum'da belediye tarafından işletilen Gülümseyen Kafe, 5 özel gereksinimli bireyin istihdamını sağlıyor. Gülümseyen Kafe hem hizmet anlayışı hem de sosyal duyarlılığıyla şehrin örnek işletmeleri arasında yer alıyor. Bu kapsamda Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut'la Erzurum Büyükşehir Belediyesi Aile ve Engelli Hizmetleri Şube Müdürü Mahmut Temel, kafeyi ziyaret ederek özel bireylerin çalışma ortamını inceledi. Ziyaret sırasında özel gereksinimli çalışanlar misafirlere kendi elleriyle hazırladıkları tatlı ve çay ikramında bulundu. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut, yaptığı açıklamada korumalı işyerlerinin özel gereksinimli bireylerin üretim hayatına katılmalarını destekleyen önemli bir model olduğunu belirtti.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin işletmiş olduğu Gülümseyen Kafe'de Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak korumalı iş yeri statüsü vermiş durumdayız. Bu kapsamda da engelli bireylerimizin toplumsal hayatta, iş gücü uyumunda aktif olarak katılımlarını sağlamak noktasında korumalı iş yerleriyle bakanlığımız destek oluyor.
Aykut, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin bu süreçte önemli bir rol üstlendiğini belirtti.
Bu noktada Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen'e ve ekibine engellilere yönelik olarak verdikleri istihdamdan dolayı çok teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu vesileyle de tüm müteşebbisleri özellikle korumalı iş yeri açmaları noktasında da davet ediyoruz.
Erzurum Valiliği tarafından düzenlenen Erzurum Tarihin İzinde Ecdada Vefa projesi, şehrin tarihi mirasına sahip çıkmayı amaçlıyor. Proje kapsamında şehrin tarihi miraslarından Küçük Kiremitlik Tabyası, Erzurum Turizm ve Tanıtım Kalkınma Derneği temizlik ve bakım çalışmaları için tahsis edildi. Temizlik çalışmalarına Erzurum Dedeman Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri aktif rol aldı.
2024 yılında Erzurum Valiliği tarafından başlatılan Tarihin İzinde Ecdada Vefa Projesi kapsamında gönüllü olduk. Erzurum'daki tabyalardan bir tanesinin bakım ve temizliğini yapmak üzere. Bize de Küçük Kiremitlik tabyası uygun görüldü.
Lise öğrencileri tarafından Küçük Kiremitlik Tabyası'nın temizliği için titiz çalışmalarda bulunuldu. Temizlik sonrasında ise öğrencilere 93 Harbi olarak bilinen 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı ve kahramanlıklarıyla tarihe geçen Nene Hatun hakkında bilgilendirici bir ders verildi. Tarihi atmosferde verilen eğitim öğrencileri derinden etkiledi. Erzurum Turizm Tanıtım ve Kalkınma Derneği Başkanı Ömer Faruk Kızılkaya, tabyanın ruhuna yakışmayan görüntüleri engellemeye çalıştıklarını belirtti.
Geçen seneden beri bazı çalışmalarımız oluyor burayla ilgili. Temizlik çalışmaları yapıyoruz her şeyden önce. Çünkü şu anda çok fazla kanunlar müdahale etmemize müsaade etmiyor. Bizim de bu konuda şu anda ilk etapta koruma ve bakım kısmını, temizlik kısmını yapma pozisyonumuz var.
%30'unu en az kadınlardaki kanserlerin meme kanseri oluşturmakta.
Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Bu kapsamda ay boyu Erzurum'un çeşitli noktalarında farkındalık etkinlikleri düzenlendi. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Müfide Nuran Akçay da meme kanserinde erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Yani çok sık bir hastalık. Tabii bir diğer önemi de erken teşhis ve uygun tedavi ile hemşiremizde olduğu gibi bu hastalıktan tamamen kurtulmak inşallah mümkün oluyor tabii ki. Her kadın bir risk taşıyor. Yani riski olmayan kişi yok bu konuda. Bunları ortalama riski olan kadınlar deniyor. Erkeklerde de var ama 100 kadına karşılık bir erkekte görülebiliyor. Genelde 40 yaşından sonra görülmeye başlar. 49-50 yaş arasında bir pik seviyeye ulaşır ve sonra düşer. Her kadının başına gelebilecek bir olay erken teşhis. Bir kere memelerini muayene etsinler. Yani memelerinin farkında olsunlar. 20 yaşından sonra her kadın adet bitimini takip eden günlerde, yani menstruasyon dönemi, adet dönemi bittikten sonra günlerde iki memesini de muayene etsin. Eline bir kitle geliyor mu, gelmiyor mu? Bunu tespit etsin.
Akçay, meme kanserinin neden olabileceği risk faktörlerini de açıkladı. Bunların başına hormonal durumları sıraladı.
Geç doğum yapma, yani hiç doğum yapmama veya ilk doğumunu 30 yaşın üzerinde yapma. İşte erken adet görme, geç menopoza girme, yine uzun süreli hormon ilaçları kullanmak, bu doğum kontrol hapı veya menopozdan sonra verilen ilaçlar, Şişmanlık bir risk faktörü, sigara, alkol, hareketsizlik, pek çok yani şey var, pek çok risk faktörü de var.
Minare saniyeler içinde yıkıldı. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı. Erzurum'da yerine yenisi yapılacak Yukarı Mumcu Camii'nin yıkımında minarenin yere düşüş anları görüntülendi.
Yıkıldı ama yenisi yapılacak. Çok güzel bir cami yapılacak. Mimarisiyle, projesiyle hazır. En kısa zamanda yeni camimize kavuşacağız.
Erzurum'un farklı noktalarında kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda kentte dönüşümün yaşandığı bir noktada Mumcu Caddesi. 1980 yılında inşa edilen Aşağı Mumcu Camii yıkıldı.
Camimiz çok fonksiyonlu bir camidir. 18. yüzyılda yapılmış bir camimiz. 1980'den önce bir tamirat ve tadilat görmüştü, restore edilmişti. Yenisi yapılıyor camimizin. Çünkü cami artık dar geliyordu.
Yerine yenisi inşa edilecek caminin yıkımında en dikkat çekici bölümse minare oldu. Kontrollü bir şekilde yıkılan minare saniyeler içinde yerle bir oldu.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.